Japonya'da arkadaşlar sanshoku dango dediğimiz 3 renkli dangolar var. Ben de bunun Türk versiyonunu yapayım dedim. Bu dangomuzun arkadaşlar üstten nane, kimyon ve kırmızı biber olarak sanshoku dango, 3 renkli dango yapmayı düşünüyorum. Şöyle 3 renkli dangomuz hazır arkadaşlar. Bakalım nasıl oldu tadı. Fazla döktüm galiba ama neyse, şöyle ilk başta naneden başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle tabii kana. Oh! Kebap gibi maşallah, <laughs> kebap gibi. Merhaba arkadaşlar, konnichiwa minasan. Öncelikle Ramazan bayramımız kutlu olsun. Ramazan bayramının diğer bir adı da Şeker Bayramı. O yüzden bugün bir Japon tatlısı yapayım size dedim. Bu Japon tatlımızın adı ise Dango. Duymuşsunuzdur zaten, genelde animelerde çıkıyor oldukça. Hemen bir açalım bakalım. Şöyle arkadaşlar dangolarımız şiş üzerinde şöyle oldukça güzel. Bunu yapmaya çalışacağım. İnşallah becerebilirim. Bakalım yapabilecek miyim? Öncelikle malzemelerimiz arkadaşlar. Shiratamako, bu pirinçten yapılan bir çeşit un. Doshinko, bu da bir un. Bu da pirinçten yapılmakta. Bu ikisini önce suyla beraber karıştırıp yoğurmamız gerekiyor. Türkiye'de bu iki çeşit un olmadığı için yerine 200 gram pirinç unu kullanabilirsiniz. Daha sonra ise dangoyu pişirdikten sonra üzerine koyacağımız karamel gibi olan şeyi nasıl yapıyorum derseniz, öncelikle içine nişasta koyuyoruz. Daha sonra ise şeker koyuyoruz 60 gram. Daha sonra ise şöyle soya sosumuz var ve sonra da su. Yani su, soya sosu, şeker ve nişastayla bu üzerini yapacağız. Dango kısmını ise bu iki çeşit pirinç unundan yapacağız. Bu kadar. Yine aynı şekilde bizim Türkiye'de kullandığımız mesela tarçın veya diğer baharatları üzerine biraz serpip tadına bakmayı düşünüyorum. Bakalım güzel olacak mı? Öncelikle bu iki çeşit unumuzu, pirinç unumuzu dediğim gibi koyuyoruz şöyle kasemize. Şöyle koyduk. Daha sonra ise hafif bir şekilde ısıttığımız 180 gram suyumuzu arkadaşlar yavaş yavaş ekliyoruz şöyle. Ekleye ekleye karıştırıyoruz.
Dango. Öncelikle arkadaşlar bu hamurdan normalde 24 tane dango çıkıyor. O yüzden ben 4 bölüme ayırdım. Bir bölümden yani 6 dango yapacağım. Sırayla geçelim. İnce uzun bir şekilde hamurumuzu açıyoruz. 6 bölümü ayıracağım. Daha sonra ise bunları yuvarlıyoruz arkadaşlar dango şeklinde. Şöyle alıp elimize yuvarlıyoruz. Şöyle dangomuz yuvarlak hale gelmiştir arkadaşlar. Dangomuz yuvarlak hale gelmiştir. Daha sonra diğer parçayı alıp yine şöyle arkadaşlar dangomuz hazır. Şöyle ikinci dangomuz. Bu daha güzel oldu. Bunu bir daha yapayım. Dango, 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 dai kazoku. Hazır. Buraya kadar tamam mıyız arkadaşlar? Dediğim gibi 24 tane dango yuvarlak bir şekilde şöyle hazırladık. Daha sonra bunları kaynattığımız sıcak suyun içine atıyoruz arkadaşlar. Şöyle atalım hemen. Suyumuz kaynamaya başladı. Şöyle arkadaşlar atıyoruz. Dango 1, dango 2, dango 3, dango 4, dango 5, dango 6, dango 7, dango 8, dango 9, dango 10, dango 11, dango 12, dango 13, dango 14, dango 15, dango 16, dango 17, dango 18, dango 19, dango 20, dango 21, dango 22, dango 23 ve dango 24. Bu dangolar suyun üzerine çıktığında anlayın ki pişmiş oluyor. Suyun üzerine çıktıktan sonra ilaveten bir 2-3 dakika daha kaynatıp daha sonra soğuk olan suyumuzun içine koyuyoruz. 浮き出した。他も頑張って。ほら、かわいい。Havaya çıktığı an anlıyoruz ki oldu. Daha sonra havaya çıktıktan sonra 3 dakika arkadaşlar. 1, 2, 3. 3 dakika ayarlayıp basıyoruz.
Tamamdır. Saatimiz doldu. Altını kapatıyorum önce. Daha sonra ise arkadaşlar bu dangoları alıp şöyle çıkarıp soğuk suyun içine koyuyoruz. Şöyle. Ve son 3 dango gördüğünüz gibi. Kawaii. Daha sonra soğuk suda beklettiğimiz 3 dakika beklettiğimiz dangolarımız soğudu. Ve suyunu alıyoruz ve daha sonra şöyle şişlere geçirmeye başlıyoruz. Bir şişe 3 tane dango geçireceğiz arkadaşlar. O yüzden şöyle şişe alıyorum ve dangoyu alıyorum ve geçiriyorum şöyle. Olduğum bir şöyle bir, ondan sonra şöyle 2, hatta 4 tane bile olur bence bu ama şöyle de 3. Şöyle yaptık. Daha sonra şöyle koyuyorum. Daha sonra şöyle 1. Şimdi bunun sosunu hazırlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ise sosunu hazırlıyoruz. Öncelikle suyumuzu koyduk. Onun üzerine nişastamız vardı. Nişastamızı döküyoruz. Şöyle döktük nişastayı. Sonra ise şöyle soya sosumuz var. Soya sosunu döküyoruz. Bu arada benim bu en sevdiğim Mario tabağımdır. Bakın. Daha sonra soya sosumuzu döktükten sonra da şekerimiz var. Şekerimizi döküyoruz. Şöyle karıştırıyoruz. Evde küçük tencerem yoktu. O yüzden kahve cezvesinde yapayım dedim. Hareket etmeye başladı. Gördüğünüz gibi bakın. Karamel kıvamına geldiğinde zaten altını kapatabilirsiniz. Şöyle. Daha sonra ise biraz önce pişirdiğimiz dangolardan bir tanesini alıyoruz. Şöyle tabağımızın üzerine koyuyoruz. Bu dangoyu arkadaşlar tavada pişirenler de var. Üzerinde biraz yanık izi olsun diye ama ben pişirmemeyi tercih ediyorum. O yüzden direkt böyle devam edeceğim. Daha sonra da bu sosu üzerine döküyoruz. Şöyle. Şöyle döküyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle üzerine koyunca şöyle oldu. Kawaii desene. De dışarıdan aldım, süpermarketten aldım dango da şu şekilde. Biraz önce dediğim gibi tavan üzerinde şöyle yanık izi yapabilirsiniz. Size kalmış tamamen. Yapmayabilirsiniz. Satılanlar biraz daha küçük yapmışlar ama dediğim gibi istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Ben hani biraz büyük olmuş benimkiler ama normalde küçük bir şekilde de yapmanız mümkün. Benziyor değil mi? Evet arkadaşlar, şimdi tadına bakalım. Öncelikle benim dışarıdan aldığım dango şu şekilde. Hemen şöyle bir tadına bakayım. Şöyle alıyorum. Soslu yiyoruz.
Her zamanki dango gayet de lezzetli. İşte dediğim gibi karamel gibi. İçi de böyle nasıl desem böyle hani yani bu normal böyle pişmemiş ekmek mi desem, böyle hamuru çiğniyormuşsunuz mu desem, yoksa hani muhallebi gibi mi desem bilemedim ama bir denemenizi tavsiye ederim. Bence çok lezzetli bir tatlı. Şimdi ise kendi yaptığımla karşılaştırmak istiyorum. El emeği göz nuru. Şöyle önce gösteriyorum nasıl farklı olduğunu. <laughs> Şöyle biraz büyük yapmışım ama olsun. Şöyle alıyorum arkadaşlar dangoyu. Boyutu büyük dediğim gibi ama onun dışında ben bir fark görmüyorum. Hemen hemen aynı, hiçbir değişiklik yok. Biraz daha hani küçük yaparsanız belki tadımlık bir şekilde hani kolay bir şekilde yiyebilirsiniz ama tadında bir fark görmüyorum. Diğer dango çeşidimiz ise şu şekilde tsubuandango dediğimiz bir dango çeşidi. Aşağısı tabii ki aynı dango, hiçbir farkı yok ama üzerine sadece bu Japonca'da anko dediğimiz kırmızı fasulyeyi ezerek koymuşlar. Şöyle alıyorum hemen. Bunu da gördüğünüz gibi tavada yaktıkları için biraz şöyle yanık izi var. Fark etmiyor dediğim gibi yapabilirsiniz isterseniz. Şöyle hemen tadına bakıyorum. Oldukça lezzetli. Aşağıdaki dango zaten dediğim gibi fark etmiyor. Aynı pirinç unundan yapılmış. Üzerinde de bu tatlı olan kırmızı fasulyemiz var arkadaşlar. Bu da nasıl diyeyim size? Bizim bildiğimiz kuru fasulyeyi biliyorsunuzdur. Bunu sanki böyle ezip içine şeker koyuyorsunuz gibi bir tadı var. Hani ağzınıza kuru fasulyenin parçaları geliyor ama tatlı bir şekilde geliyor. Öyle altında da pirinç unundan yaptığımız dango var. Ben de hemen bunu kendim de denedim. Şöyle dangonun üzerine anko koydum. Ben de tabii ki görünüş olarak dışarıda satılanın görünüşü daha iyi tabii ki, şöyle çok lezzetli görünüyor. Benimki biraz sanki soluk kaçtı ama <laughs> olsun, yine de bakalım tad olarak bir farkı var mı? Şöyle hemen tadına bakalım. Tadı olarak bir farkı yok ama dediğim gibi biraz daha küçük yaparsanız eğer yemesi daha kolay olabilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dışarıdan aldığımın boyutu çok küçük. O yüzden hani yemesi kolay ama ben biraz büyük yaptığım için biraz yoruluyorsunuz yerken ama yine de o kadar kötü değil. Ama bakın hatta büyüklüğüne, benim sadece 2 tanem, onların 4 tanesine bedel <laughs> böyle. Ama güzel, hani çok farkı yok tad olarak bir Değişiklik yok. Evet arkadaşlar, şimdi biraz deney yapayım dedim. Tarçınımız var. Japonya'da aslında pek fazla tarçın kullanılmıyor ama ben çok sevdiğim için her zaman alıyorum. Şimdi bu dangonun üzerine tarçın döküp yiyeceğim. Şöyle aldım dangoyu. Daha sonra ise bu tarçının üzerine şöyle koyuyorum arkadaşlar. Koyun zaten gördüğünüz gibi. Görünüşü harika. Şöyle bol bol olsun. Bol bol. Şöyle bakın. Yiyelim. Bakalım nasılmış tadı. Öncelikle söylemeyi unuttum ben. Japonya'da satılan tarçınlar genelde şekerli tarçın oluyor. Yani bunun içinde biraz şeker var. O yüzden gayet iyi bence. Hani muhallebi gibi bir tadı oldu. Hem böyle pirinç ununun geldiği tat var, hem de bu tarçının kokusu var ve şekerli olduğu için normalde zaten anladığınız gibi dangonun içinde şeker yoktu fark ettiyseniz. O yüzden bunun üzerinde şeker olması çok güzel bir tat verdi. Bence gayet olabilir ama biraz sanki böyle tarçının hani erimediği için bilmiyorum ama çok fazla böyle ağza geliyor böyle toz toz bir şekilde ama bence kötü olmadı yani gayet olabilir, uygun. Evet arkadaşlar, şimdi ise bizim Türkiye'den getirdiğim baharatlarım var. Şimdi biraz baharatlarla deneyelim. Çünkü dango zaten dediğim gibi normalde içinde şeker yok. O yüzden illa tatlı olmasına gerekmiyor değil mi? Japonya'da arkadaşlar sanshoku dango dediğimiz 3 renkli dangolar var. Ben de bunun Türk versiyonu yapayım dedim. Bu dangomuzun arkadaşlar üstten nane, kimyon ve kırmızı biber olarak sanshoku dango, 3 renkli dango yapmayı düşünüyorum. Tabağımıza koyduk. İlk olarak nanemizi arkadaşlar üzerinden döküyoruz şöyle. Naneyi döktük. Şöyle. Daha sonra ise ikinci olarak kimyonumuzu döküyoruz. Onu da şöyle döküyorum. Kimyon döktük. Daha sonra ise kırmızı biber döküyoruz. Şunu da şöyle aldım, döküyoruz. Döktüm. Hay, sanshoku dango ga dekiagarimashita. Şöyle üç renkli dangomuz hazır arkadaşlar. Bakalım nasıl oldu tadı. Fazla döktüm galiba ama neyse, şöyle ilk başta naneden başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle, tabii kana. Oh, kebap gibi maşallah, <laughs> kebap gibi. Önce naneyi yiyeceğim. Bu nane bence normalde tatlılarda kullanıyoruz biz değil mi nane? O yüzden bilmiyorum, naneli mesela tatlılar vardır. Naneli çikolata vardır mesela. O yüzden bence bu nane olabilir diye düşünüyorum. Önce başlıyoruz naneden. Tadı yok, tadı yok.
Ne oldu? Tadı yok sanki. Birden nane yok oldu. Acaba az mı geldi bilmiyorum ama birden yok oldu böyle nane sanki. Öncelikle kötü değil. Yani uyuyor gibi. Çünkü dediğim gibi alt taraf tatlı olmadığı için normal hani ne gibi bilmiyorum ki yani işte benzetemeyeceğim bir şey ama çok fazla tadının olduğunu söyleyemem öncelikle. O yüzden kimyon ve kırmızı biber arttırmayı düşünüyorum. Şöyle kimyonumuz vardı. Biraz daha dökelim şöyle bol bol. Şöyle arkaya da yapıyorum arkadaşlar. Şöyle yaptım. Döküyoruz. Oh. Oh. Ah. Bence güzel olacak bu. Bakın bakın. Rengi de güzel ve sarı sarı değil mi? Şöyle döküyoruz. Oh. Uyar mı bilmiyorum bu pirinç ununu ama bir bakalım nasıl olmuş hemen. Oh! Süpermiş. Neyse yiyelim bir. Aa, nigai. Mizu, mizu. Hayır, çok kötü. Gerçekten kesinlikle kimyonla dango olmuyor. Kesinlikle. Nane yine dayanabilirim ama kimyon çok berbat. Çok kötüydü. Ah, ah. Ve son olarak <laughs> kırmızı biberimiz var. Gerçi ben o kadar da ama bol bol dökerim ki tadı olsun. Bence nane az gelmişti ama yani çok da sevmiyorum aslında acı şeyleri ama şöyle. Oh, doldurdum. Hı? Hı. Hı? Hiç fena değil. Dango normalde pirinç unundan yapıldığı için pek fazla tadı yok. Anlamışsınızdır zaten. Tadı olmadığı için üzerine hani karamel falan döküyoruz ama tadı olmadığı için bu kırmızı biber çok fazla acı olduğu için sanki böyle hani kırmızı biberin fazla acılığını aldı. Güzel bir denge oluşturdular diye düşünüyorum. Hiç fena değil. Gayet olabilir diye düşünüyorum. Güzel güzel. Kimyonu kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle dangonun yanına bile koymayın. Berbat. Nanenin pek fazla tadı yok. Kırmızı biber fena değil o yüzden ama ben yine de biraz önce yaptığım tarçınlıya dönüyorum. En güzel tarçınlı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer yapabilenler bir denesin yapmayı ama kesinlikle kimyondan uzak durun diyorum. Eğer ki bu videoyu ve bu dangoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Güneşli günler dilerim. Bay bay.